CHP artık eski CHP değil. Çok değişmiş arkadaşlar, çok. Geçmişteki tüm hataların üzerini örtmüş ve helalleşmek isteyen bir Kemal Kılıçdaroğlu'yla bir CHP var karşımızda. Aa, görmüyor musunuz? Ya bırakın Allah'ınızı severseniz ya. Görüyorsunuz da görmemezlikten geliyorsunuz kardeşim. Bakın Temel Karamollaoğlu nasıl fark ediyor değişimi? Anında tak diye görüyor. Gördüğü andan itibaren de lafı yapıştırıyor. Temel amcanın gördüğünü siz nasıl görmezsiniz? Bre nankörler. <laughs> Temel amca Oda TV'ye konuşmuş. Sormuşlar. Demişler ki ya işte CHP bak tepki alıyorsun falan filan. Temel amca lafı yapıştırmış. Aynen şöyle diyor. Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte CHP'de değişim oluyor. Ben parti meclisine şimdi başörtülü bir kadın aldım. Ezan Türkçe okunsun diyen genel başkan yardımcısını ihraç ettim. Ben barışmak istiyorum diyen bir Kemal Kılıçdaroğlu var karşımızda. Biz CHP ile bir masaya oturup konuşmayı bırak, biz CHP ile 1974 yılında koalisyon kurduk yahu diyor Temel amca. Devam ediyor. Kıbrıs zaferini o zaman kazandık. Koalisyon kurmuşlar ya CHP ile. MSP ile CHP koalisyon kurdu. Kıbrıs zaferini birlikte kazandılar. Ondan sonra da o zaferi Bülent Ecevit'e mal ettiler ve Karaoğlan dediler. Biz bunları unuttuk ya, gerizekalıyız ya, aptalız ya. Erbakan'ı yok saydılar. Sonra şimdi o günleri hatırladık ve Kıbrıs zaferini Erbakan'la Ecevit birlikte kazanmış oldu. O dönemdeki tartışmaları da bir kenara bırakıyoruz. Neyse, Temel amca devam ediyor. 70 sene önce, 80 sene önce, 90 sene önce yapılan bir takım icraatlardan dolayı bugün CHP ile konuşmayı günah sayacaksınız. Böyle yaklaşım olmaz. Temel amca böyle diyor. He vallah, he vallah ya. 2022 yılındayız. Şimdi biz o yılları mı konuşacağız kardeşim? 80 sene öncesini ya da 90 sene öncesini mi konuşacağız? Mesela Merve Kavakçı 90 yıl önce meclisten atılmıştı, hatırlayın. Yok, siz hatırlamazsınız. Siz o zaman yoktunuz. Şimdi biz onu mu konuşacağız yani? Ecevit'in 90 yıl önce meclisteki o tarihi konuşmasını bugün irdelemenin, gündeme getirmenin ne manası var kardeşim? 90 yıl geçmiş bunun üzerinden. Utanmıyor musunuz 90 yıl önceki olayı getirip bugüne bağlıyorsunuz? Merve Kavakçı yaşıyormuş. Ha, neyse. Neyse, yaşı ilerlemiştir canım. Yani yaşıyor olabilir ama işte 90 yıl.
Türkiye'de hanımların giyim kuşamına, başörtüsüne özel yaşamlarında hiç kimse karışmıyor. Ancak burası hiç kimsenin özel yaşam mekanı değildir. Lütfen bu hanıma haddini bildiriniz.
Ayıp ayıp ya. Ayıp ayıp ayıp. Büyük ayıp. Ulan 90 yıl önce olanları bugün pişir pişir önümüze koyuyorsunuz. Ne kadar ayıp ya. Büyük ayıp. Şimdi bana Ecevit'in CHP ile alakası ne diye sorabilirsiniz. Sorarlar, soracaklardır. Temel Bey Kıbrıs zaferini 1974 yılındaki koalisyonu dilinden düşürmüyor ya. İşte o dönemde kim vardı CHP'nin başında? Tabii ki Ecevit. O yüzden bana bununla gelmeyin kardeşler. CHP'nin başında Ecevit vardı ve Ecevit'in olduğu dönemi de ballandıra ballandıra anlatan kim? Temel Karamollaoğlu. Ha, Merve Kavakçı'nın meclisten atılması falan sizi kesmiyor mu? O zaman ben sizi 80 yıl öncesine götüreyim kardeşlerim. 80 yıl öncesine. İsmet Paşa'nın dönemine götüreyim 80 yıl önceye. Özgür Özel kimdi biliyor musunuz? O zaman İsmet Paşa'nın yardımcılarından birisiydi galiba. Özel bir adamdı. Ne diyordu 80 yıl önce? Çocuklarımızın geleceğini kurtarmaya çalışıyordu değil mi? Onlardan bahsediyordu. Çocuklarımızın Kur'an kurslarında çürütüldüğünü, beyinlerinin yıkandığını falan söylüyordu. İsmet Paşa döneminde. Hatırladınız mı? Diyemeyeceğim çünkü o zamanlarda birçoğumuz hayatta değildik, yoktu. Özgür Özel, İsmet Paşa'nın yardımcısı olarak bu konuşma yaptığında biz anamızın rahmine daha düşmemiştik. 80 yıl önce. Diyor ya, 80 yıl öncesini mi konuşacağız kardeşim? 90 yıl öncesini mi konuşacağız? Haşa, konuşmayalım. Özgür Özel'i konuşmayalım. 80 yıl önce. Merve Kavakçı'yı konuşmayalım. 90 yıl önce. Neyse, ben İsmet İnönü'nün yardımcısı Özgür Özel'in o konuşmasını araştırdım, taradım. La birisi bir yerde kaydetmiş. Ondan sonra teknolojiden de faydalanmış ve adam renklendirmiş görüntüyü. Aha dedim, İsmet İnönü'nün yardımcısı videosu ve çocuklarımızı kurtaran konuşması.
Eğitimde birlik var, tevhid-i tedrisat var, kanunu var. Diyanet okul öncesi eğitim kurumları kuruyor. Eğitim birimi kuruyor, okul öncesi eğitim birimi. Okul öncesi eğitim Diyanet'in işi mi, Milli Eğitim'in işi mi? Sibyan mekteplerini kurmuşlar, kurumsallaştırmaya, kalıcılaştırmaya, zorunlu yapmaya çalışıyorlar. Bu kafayla orada işte bilimin B'si yok, fiziğin F'si, matematiğin M'si de olmuyor üniversiteye gidince. Çocukları bütün dünya nasıl yetiştiriyorsa öyle yetiştirmek varken bir orta çağ zihniyetine yönelmenin, bunu kurumsallaştırmaya çalışmanın ne bu cumhuriyete faydası var, ne bu millete faydası var, ne anayasaya uygunluğu var.
Şimdi arkadaşlar, tarih olmuş bu konuşmalar üzerinde konuşmanın, fikir yürütmenin falan filan anlamı var mı?
Yok tabii ki. Temel Bey'e o yüzden ben hak veriyorum. Biz bugüne bakalım. Kardeş kardeş geçiniyor muyuz? Geçiniyoruz. 90 yıl önce ıslıkladığımız Erbakan'ı birlikte anıyor muyuz? Tabii ki anıyoruz. Daha ne istiyoruz Allah'tan? CHP'de başörtülü desem var. Seçim döneminde cami avlusunda Yasin-i Şerif okuyan var mı? Var. Var oğlu var kardeşim. Bu kadar değişim, bu kadar helalleşme arzusu, bir olma, birlik olma vurgusu. Şimdi bakın eskiden katil dedikleri Temel Karamollaoğlu'na şimdi Tonton amca övgüsünü düzüyorlar. Onlar değişti madem biz de değişelim kardeşim. 2022 yılındayız, geri kalmayalım, bu kadar gerici olmayalım. Hay sen aklında bin yaşa Temel amca. Ufkumuzu açtın vallahi ya. Gerici olmamamızı sağlıyorsun. Takılma 28 pardon 90 yıl öncesine. Ayıptır ayıp. Takılma kardeşim. Da. Yahu ayıptır, günahtır. Şimdi bizim ufkumuzu açan Temel Karamollaoğlu'na kendini bilmez, hadsiz Yeni Şafak yazarı Hüseyin Likoğlu tevbe et çağrısı yapıyor. Ayıptır ya, ayıp. Deden yaşındaki adama bu çağrı yapılır mı? Siz o kadar günah işleyeceksiniz. Mübarek insan Karamollaoğlu'na o kadar iftira atacaksınız. Sonra da dönüp utanmadan tevbe et diyeceksiniz. Niye tevbe edecekmiş kardeşim? Sen tevbe et Hüseyin Likoğlu. Deden yaşındaki adama yazdığına bak hele. Ne yapmış ki Temel Bey? Ne yapmış? Söyle de bilelim. Yeni Şafak'ın satın alınmasıyla ilgili azıcık tarihleri karıştırmış diye tevbe mi etsin adam? Ne yapmış yani? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İSMEK kurslarında LGBT eğitim verilmesine ses etmemiş. Ne yapmış? Ses etmemiş. Ne var yani bunda? Ses etse ne olacak ki? Etmesin. Temel amcayı destekliyorum ben kardeşim. Hüseyin Likoğlu burada fitne fesat peşinde. Ayıp ayıp günah. Deden yaşındaki adama böyle konuşuyorsun. Ne yapmış mesela Temel Karamollaoğlu? Tevbe etmesi için ne yapmış? Kemal Kılıçdaroğlu'nun devasa billboardlarında eşcinsel evlilik vaatleri varmış da ona kızmamış. Niye kızsın kardeşim ya? Hangi çağda yaşıyorsun sen? Gerici adam. Hangi çağda yaşıyorsun? Ayıptır, günahtır. Deden yaşındaki bir adamı bunlarla suçluyorsun ya. Daha ne var? Ne var başka? Hepsi bu. Tövbe estağfurullah ya. Bunlar insanı günahkar yapıyor ya. Bu Hüseyin Likoğlu, bak ellerim titriyor ha. Yazdıklarını okuduktan sonra böyle nevrim döndü. Beni günaha sokmadan iyisin ben bu konuyu buraya da bırakayım. Temel amcama sahip çıkmaya devam edeyim. 90 yıl öncesine hiç gitmeyeyim kardeşim. Bugünü konuşacağız. Bugünü konuşacağız. Başka hiçbir şey konuşmayacağız. Likoğlu, Likoğlu haddini bileceksin. Ayağını denk alacaksın Likoğlu. Ben Temel amcama laf söyletmem kardeşim. Bu kadar. Bunu böyle bileceksin.
Haddini bil, haddini. Ya bu Hüseyin Likoğlu'na benim hatırım için, yo yo benim hatırım için değil. Temel amcaya yapılan haksızlıktan dolayı siz de haddini bildirir misiniz kardeşim? Şu yorumlarda bir döşeyin bu Likoğlu'na. Linç edin, linç edin. Adam tevbe et diyor ya. Dedesi yaşındaki adama. Bak hele bak. Hadsiz. Hadi bana eyvallah yazın, bol bol yazın kardeşim. Hüseyin Likoğlu'nu size şikayet ettim. Yazın. Bol yazın. Çok yazın. Hadi eyvallah.